Şöyle bir şeyimiz var.
Çok iyi sepetler yalnız şu sepetler. Bakın şu şu anki çıkardığına.
Burada kasetler var. Ne kaseti? Normal bildiğimiz müzik kasetleri.
Bob Marley mi yazıyor bana?
Bilmiyorum, bakayım hemen. Turkey yazıyor. Turkish ne diyor?
Turkish ne? Aa ne sesi?
Ha.
Oğlum, hepsi Türk.
Kutsi Erguner.
Y- Y- Yavuz. <laughs> Yabancı diye geldik, Türk çıktılar galiba.
Grease var. Muhabbet Turkey. Muhabbet Fay.
Bu muhabbet şey değil mi lan?
Yavuz Top.
Silekmanın avın.
Klarnet Taksimleri. Ali Kayacı.
Bunu, bunlar, bunlar iyi. Baksana doksanlar altmışlar falan diyor bu.
Diyarbakırlı Beşir Kaya.
Aa.
Derman Ralmadi. Beşir Kaya.
Hele hele şunlara bak.
Şivan'la Dilber. <laughs> Şivan Perver'den Lady Dilber var.
Bir şey değil mi? Hepsi orijinal ve şey.
Bunların hepsi kayıt. Allah Allah. Enteresan bir arkadaşa denk geldik.
Dur bakalım. Türk mü çıkacak acaba?
O bir dakika, değişik bir şey. Burada da Afrikan müzikleri varmış.
O zaman tam sanatçıya denk geldik İlkay.
Vallahi anlamadım. Bu da Afrikalı bir arkadaş galiba bu. Daha çok Afrikan ama Türk.
<laughs> Çorum'da yaşamıştır belki.
O da olabilir. Burada da var bazı kasetler. Bunlar da boş kasetler herhalde.
Yani
Artık bunları da biz çekeriz. Ne diyeyim?
ben bu depodan çok korkuyordum.
Teybi de varsa.
Hatta İbo'ya gelirken
Şöyle bir sepetimiz var vintage yine. Güzel bir sepet.
güzel. Hatta İbo'ya gelirken şey bile söyledim. Dedim çöp çıkartma diye ama daha şu ana kadar bir torba bile çöp çıkmadı.
Şöyle bir enteresan bir depo.
Şuna bakılırsa bak şu çekmeceleri görüyorsun değil mi? O da eski bir şey.
Onun devamı var mı? İşte onun devamı yok. Ama altta kutular mutular bayağı. Şöyle bir ee...
Ya bak abimiz buymuş.
ha bu. <laughs> Bu da
Olabilir.